Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Ünlü sanatçımız Yaşar İpek. Onu tanıyanlar çok fazladır. Kardeşi, muhabir kardeşi maalesef evinde ölü bulundu. Detaylara geçelim. Evet, ünlü sanatçımız Yaşar İpek'in muhabir kardeşi, kırk iki yaşındaki muhabir kardeşi evinde ölü olarak bulundu. Ünlü şarkıcı Yaşar İpek ve yapımcı Eylem İpek Şafak'ın muhabir olarak çalışan kardeşleri Işık İpek dün evinde ölü olarak bulundu. İpek'in vefat haberini duyuran Magazin Gazetecileri Derneği açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Dostumuz, gazete magazin kurucusu ve yapımcısı Eylem İpek Şafak'ın kıymetli kardeşi, meslektaşımız Işık İpek'i kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşamaktayız. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı ve sabırlar dileriz dedi. Işık İpek bugün Zincirlikuyu Camii'nde kılınacak ikindi namazına mütakip Yeniköy Mezarlığı'nda defnedildi. Kalp krizi sonucu hayatını kaybettiği düşünülen kırk iki yaşındaki Işık İpek'in kesin ölüm nedeni ise otopsinin sonucunda belli olacak. Işık İpek'in vefatıyla ilgili ünlü isimler de paylaşım yaptı. İpek ile bir fotoğrafını paylaşan Mahsun Kırmızıgül, "Ah İpek ah, sen ne güzel bir insandın. Güler yüzlü, içten ve candan biriydin. Nur içinde uyu kardeşim. Senin ölüm haberine derinden sarsıldım. Sevgili Yaşar İpek kardeşimin can kardeşi olan Işık'ın kederli ailesine en içten taziyelerimi sunuyorum. Mekanı cennet olsun" dedi. Güzel oyuncu Demet Özdemir paylaşımında "Mekanın cennet olsun Işık. Yattığın yer incitmesin seni. Tüm ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum" ifadelerini kullandı. Bizler de kanalımız olarak ünlü sanatçımız Yaşar İpek'in kıymetli kardeşi Işık İpek'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.